Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonunu açarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok tatlı güzel bir model anlatacağım. Lila tonlarında kumaşım arkadaşlar. Bu multi şifondur. Parça kumaş. Ben böyle model bezi yapmak için alıyorum bu kumaşlardan. Bu kumaşlardan ve iplerden almak isterseniz arkadaşlar Instagram adresi Tesbih Örtü Dünyası sayfasından alabilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Hemen şöyle numaralarımı göstermek istiyorum. Arkadaşlar butonlarla çalışacağım. Hemen şuradan zürafamı hazırlamıştım. Geliyorum, bir tane daha zürafa yapıyorum ve buradan zürafamın iç kısmına bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Düğümümü attım ve iç kısmına pırpır yapıyorum. Hemen bir, iki ve üç. Hemen buraya şu en son yaptığım pırpırın iç kısmına bir düğüm atıyorum ve yukarı ipimi çıkardım. Buraya da üç tane pırpır çalışıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Şöyle parmağımla birazcık düzeltiyorum. Bu şekilde üç tane pırpırımı çalıştım. Hemen buradan sayıyorum. bir, iki ve üçüncü zürafama ipimi bu şekilde indirdim. Hemen yanından devam ediyorum arkadaşlar. Zürafalarımı biraz küçük yapmışım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde dört tane yaptıktan sonra beşinciyi de yapıyoruz. beş. Beşincinin iç kısmına bir düğüm atıyorum ve üç tane pırpır yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen buradan tekrardan bir, eşit boylarda olmasına dikkat edelim. iki ve üç. Hemen bir, iki, üçüncü ipimi bu şekilde indirdim. Bakın alt kısmımız bu şekilde görünüyor. Buradan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Beşincinin iç kısmına bir düğüm atıyorum. Evet arkadaşlar, alt kısmımız bu şekilde devam edecek. Hemen tamamlayıp geliyorum. Alt yeşil kısmını bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Hemen çiçeklerimin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Buradan ipimi aldım. Buraya ilk pırpırıma geldim. Ve bu kısımdan bir tane pırpır yapacağım. Hemen pırpırımı yapıyorum. Buradan ipimi kestim arkadaşlar. Bir dakika. İkinci pırpırımı yapıyorum. Üçüncü pırpırım. Hemen parmağımla şöyle düzelttim. Buraya geliyorum. Buradan da bakın arası bu şekilde hafiften buraya da pırpırlarımı yapıyorum. Birinci pırpırım, İkinci pırpırım. Pırpırlarımın dönmemesi için de arkadaşlar ayarlıyorum. İki parmağımın arasında aldıktan sonra ipimi çekiyorum. Tekrardan bakın ayarlıyorum boyutunu ve bu şekilde çektim. Tekrardan geldim. Hemen üçüncü yeşil pırpırımın iç kısmına bir, iki ve buradan üç arkadaşlar. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturuyoruz. Bakın. Şöyle hemen bir tane daha çalışmak istiyorum. Buradan ilk yeşilimize pırpırımızı yapıyoruz. Pırpırımızı yaparken arkadaşlar boyutunu ayarladım. Dönmemesi için iki parmağımın arasına bu şekilde aldım ve ipimi böyle çekiyorum. Bu şekilde ipinizi çekerseniz pırpırlarınız diğer tarafa dönmez. Hemen yanından devam ediyorum. Buradan iki, üç, tekrardan yanından devam ediyorum. Bak arası çok uzak değil, çok da yakın değil. iki, hemen üçüncüyü yapıyorum. Diğer yeşil pırpırıma geçmeden parmağımla bir ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Diğerine de hemen ipimi attım. Yanından bir, iki ve üç. Bakın bu şekilde üç tane pırpırımızı da çalışmış olduk. Evet. Bakın. Buradan şu kenarından arkadaşlar, şu kısımdan böyle minnacık yeniden bir çiçek doğuyormuşçasına ve küçük bir düğüm atmak istiyorum modelime hareket katmak için. Bakın. Gerçekten bu detaylar modele ayrı bir hava katıyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Diğerine çalışmayacağım arkadaşlar. Sadece bir tanesine çalıştım. Modelimin üst kısmında bu şekilde tamamlayıp hemen geliyorum arkadaşlar diğer fiyat bilgisiyle. Modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadan görünümünü göstereyim ilk önce. Arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Ekran fotoğrafı alabilirsiniz ters yapan arkadaşlarım için. Hemen önden de şöyle göstereyim. Gerçekten çok severekten çalıştım arkadaşlar. Bu videomu daha önceden de çalışmıştım bu modelimi. Gerçekten Instagram'da milyonluk izlenen bir modeldi. Çok sevilmişti böyle. Ben de çok severekten çalıştım. Yapmanızı tavsiye ederim. Bolca sipariş alabileceğiniz bir model arkadaşlar. Gerçekten çeyizler için hiç bozulmayacak harika ötesi bir model. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna basarsanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Fiyat kısmına gelirsek de arkadaşlar bu modelin fiyatı dokuz yüz elli T L'den başlayabilir. dokuz yüz T L'de olabilir arkadaşlar. Fiyatların fikir amaçlıdır. İsteyen istediği fiyata yapabilir. Yazma harici bir fiyattır arkadaşlar. Sadece işçilik fiyatıdır. Evet.
Dediğim gibi fiyatlarım bu şekilde. İsteyen istediği fiyata yapabilir arkadaşlar. Modeli deneyip o şekilde fiyat bilgisine karar verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.